Herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Rabbim mutlu, huzurlu, bereketli bir gün geçirmeyi nasip eylesin cümlemize inşallah. Bugün harika bir pazen kumaşın tanıtımını yapmak istiyorum. Yani hem dokusu hem deseniyle mükemmel bir pazen kumaş. Artık Antalya sıcak olsa da yavaş yavaş sonbahara girdik ve bazı şehirlerimizde hava sıcaklığı düştü artık. Dediğim gibi sonbahar havasını yaşıyoruz ve havalar soğudukça tabii ki de daha kalın ve daha sıcak tutan kumaşlara yöneliyoruz. Deseni mükemmel bir pazen kumaşımız var. Pazen kumaşın özellikleri hem böyle %100 pamuklu olmasıdır, hem sıcak tutmasıdır. Yani böyle dilerseniz pazen kumaşları hem giyim olarak kullanabilirsiniz. Bebek giysileri dikebilirsiniz. İsterseniz ev tekstili olarak kullanabilirsiniz. Enleri farklılık gösterir bunların. Dilerseniz tabii ki de farklı amaçlarda kullanabilirsiniz. Pazen kumaşın özelliği %100 pamuklu olmasıdır. Gerçekten çok güzel ve pazen kumaşların bir kısmının içi de dışı da tüylü oluyor. Bir kısmının iç kısmı tüylü olur, dışı düz olur. Ve renk tonları çok güzel gerçekten. Kullanması da çok rahattır pazen kumaşın. Yani iç ve dış dokusu yumuşaktır pazen kumaşların, dokuları farklılık gösterebilir. Yani biraz daha kalın olabilir, biraz daha ince olabilir. Ve yumuşak olmasına rağmen böyle tok bir kumaştır. Diri görünümlü bir kumaştır pazen kumaş ve hiçbir şekilde cilde zarar vermez. Yani %100 pamuklu olduğu için hiçbir şekilde cildinize zarar vermez. Vücudu saran ve sıcak tutan kumaş türleridir pazen kumaşlar. Yine hafif bir gramaja sahiptir. Yani tok ve diri bir dokuda olmasına rağmen böyle çok hafiftir. Kullanması çok rahattır pazen kumaşı ve bakımı da çok rahattır. Hiçbir şekilde ütüleme yapmanıza gerek kalmaz. Dediğim gibi böyle pazen kumaşlar farklı özelliklere sahiptir, farklı enlere sahiptir. Yani o kadar kolay ki bunu kullanması ve çok da farklı alanda kullanabilirsiniz. Pazen kumaşlar soğuk havalarda en çok tercih edilen kumaş türleridir. Biliyorsunuz böyle farklı farklı artık ürün çalışmaları da yapılıyor. Eskiden bebek pazeni denirdi ama şimdi hem bebek kıyafetleri dikebilirsiniz desenlerine göre, hem isterseniz bayanlar bundan şık ve güzel artık son zamanlarda özellikle çok şık yelekler dikiyor. Hırkalar, ceketler, elbise etek çalışmaları yapılıyor. İsterseniz yine bundan çok şık pijamalar yapabilirsiniz. Yine dilerseniz şalvar çalışmaları yapabilirsiniz. Ev tekstilinde de yine eni geniş olanlardan nevresim takımları dikilebilir. Örtü amacıyla kullanabilirsiniz. Yastığınızı, minderinizi kaplayabilirsiniz. Yani pazen kumaşın böyle çok farklı özellikleri vardır ve çok farklı alanlarda kullanılır. Hem ev tekstili hem de giyim, dış giyim olarak kullanılır. Hem de bebekler için farklı ürün çalışmaları yapılabilir. Pazen kumaşların dediğim gibi böyle farklı farklı özellikleri vardır. Şimdiden güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.